Evet arkadaşlar, satranç taşlarını yapmaya piyonla başlayalım. Çalışma alanının sağ tarafında kullanabileceğimiz şekiller bulunmaktadır. Aşağıya doğru indiğimizde daha fazla şekle ulaşabiliriz. Örneğin şu an bir koni nesnesini sürükleyip çalışma düzlemi üzerine bıraktım. Bu arada sadece çalışma düzlemine değil, çalışma düzleminin yanında bulunan alanları da kullanabiliriz. Bu çalışma düzlemi sadece bize bir kolaylık sağlamaktadır. Bakın şekli eklediğimde, üzerine tıkladığımda üzerinde farklı farklı noktacıklar görüntülenmektedir. Şimdi bu noktalar ne işe yarıyor? Onlardan bahsedelim. Burada gördüğümüz küçük beyaz dikdörtgenler, kareler şeklimizin en ve boyunu değiştirmek için kullanılıyor. Bu beyaz karelere tıklayıp faremizle tıklayıp sürükleyerek ölçülerini değiştirebiliriz. İstersek buradaki ölçü alanına kendimiz de değer girebiliriz. Örneğin şu an 22 mm'ymiş. Bunu gelip 25 mm yapıp Enter tuşuna bastığımda 25 mm olarak ayarlanıyor arkadaşlar buradaki ölçüsü. Bir de küçük siyah noktalar var. Bununla da sadece tek eksende boyutunu değiştirebiliriz. Fark ettiyseniz eklediğimiz nesne çalışma düzlemine yapışık olarak gelmektedir. Bunu yukarı doğru kaldırmak için şeklin üstünde görüntülenen bu üçgen şeklindeki siyah simgeyi kullanıyoruz. Tıkladığımızda yukarı doğru kaldırdığımızda şekil yukarı doğru çalışma düzleminden yukarı doğru kalkmaktadır arkadaşlar. Yine buradaki değeri şuradaki metin kutusuna da girerek değiştirebiliriz. Şu an 0 yaptım ve çalışma düzlemine sıfırladım bunu. Yüksekliği değiştirmek için de yine şeklin üst kısmında bulunan beyaz kareyi kullanarak yükseklik değerini değiştirebilirim arkadaşlar. Bakın burada fark ettiyseniz ölçüler hep birer milimetre olarak değişmektedir. Bunun sebebi de ızgarayı tuttur seçeneğinin 1 milimetre olarak ayarlanmasıdır. Bunu eğer biz 0.5 milimetre yaparsak şu an bakın ölçü 0.5 milimetre artarak değişmektedir. Bunun haricinde arkadaşlar 3 boyutlu uzayda isminden de anlaşıldığı gibi 3 tane koordinat bulunmaktadır. X, Y ve Z eksenleri. Her eksen için döndürme simgeleri bulunmaktadır. Onlar da her eksen için bakın şurada iki taraflı ok şeklinde görüntülenmektedir. Sürükleyip şekli istediğim gibi döndürebilirim. Örneğin bu eksende döndürmek istiyorsam bakın buraya geldim. Tıkladığımda bir açı ölçer çıkmakta ve bununla istediğim açı değerini buradan ayarlayabilirim. İstersem buradaki metin kutusu alanına da açı değerini girip Enter'a bastığımda istediğim açıyı ayarlayabiliyorum.
Çalışma alanındaki bir nesneyi seçtiğimde sayfanın sağ üst köşesinde bakın şöyle bir özellik paneli görüntülenmektedir. Bu özellik paneli seçilen nesnenin özelliğini göstermektedir. Yani bu yüzden şu an bu koni seçtiğim için burada çıkan özellikler koniye özgüdür arkadaşlar. Farklı bir nesne ekleyip onun özelliklerine tıkladığımda buradaki özellik paneli değişmektedir. Şimdi bunu silmek için klavyeden delete tuşunu veya buradaki çöp kutusu simgesine tıklayabilirim. Şimdi tekrar koniyi alıyoruz. Bakın buna biraz yaklaştığımızda kenarlarının çok belli olduğunu görebiliriz. Bunu böyle mükemmel bir koni haline, yani yüzeyini biraz daha düzgünleştirmek için nesne seçiliyken özellikler panelindeki bu taraflar seçeneğini kullanıyoruz. Şu an 24'te. Bunu sona kadar getirdiğimde bakın yüzeyinin daha düzgün olduğunu görebiliriz. Şimdi bunun üzerinden arkadaşlar bir piyon için bir taban oluşturacağım ben. Bu yüzden bir tane kutu aldım. Bakın her iki tane nesne türü var demiştim. Bir tanesi katı, diğeri delik olarak geçiyor. Ben eklediğim nesneyi delik olarak ayarladım ve bunu biraz yukarı kaldırdım. Şöyle 2 mm olarak, 2,5 mm olarak yukarı kaldırdım. Ve bunu bunun içine getirdim. Hatta bunu şöyle de hizalayabilirim. Şu an çalışma düzleminde iki tane nesne var. İki nesneyi fareyle seçtim. Bakın üst taraftaki düğmeler aktif hale geldi. Hizala düğmesi bulunmaktadır burada. Bunun kısa yolu L tuşudur. Buna tıkladığımda 3 eksen içinde hizalama noktacıkları çıkmaktadır. Ben 2 eksen için hizalama işlemi yapıyorum. Üzerine geldiğimde de olacak konumunu bana göstermektedir. Tıkladım. Buna da tıkladım. Düğmeler pasif hale geldiğinde o eksende hizalanmış olduğunu görüntülüyor arkadaşlar. Şu an bakın burada iki tane şekil bulunmaktadır. Bir tanesi delik türünde, diğeri ise katı türünde. Şimdi ben bu iki nesneyi seçip üstteki gruplandır düğmesine tıkladığımda buradaki delik katı şekilden çıkartılacaktır arkadaşlar. Bakın seçiyorum. Gruplandıra tıkladım. Bakın gördüğünüz gibi o kısmı kesti ve aldı. Bu bizim piyonumuzun taban kısmı olacaktır. Tekrar bir tane koni alalım. Tarafları 64 yaptık. Bunun da boyutunu 20 mm yerine 16 mm yapalım. Tekrar seçiyorum. Bunu bu yeni eklediğim koniyi buradaki şeklin tam ortasına getireceğim. Seçtim. Hizala dedim.
Bakın tam orta noktasına getirdik. Şimdi bundan bir tane örnek oluşturacağım. Örnek oluşturmak için şu ortadaki koniden bir örnek oluşturmak için şuradaki çoğalt ve tekrarla düğmesini kullanıyorum. Tıkladım. Yeni bir örnek oluşturdu şu an arkadaşlar. Üst üste bindiği için şu an tek gibi gözüküyor. Bakın burada ayna seçeneği var. Aynaya tıkladım. Burada bir aynalama yapabilirim ben. Şu eksende aynalama yapmak istiyorum. Tıkladım eksene. Bakın onu 180 derece ters çevirdi. Üstüne getirdi. Bakın üstteki koniyi seçtim ve üst taban çapını 8 olarak ayarladım. Bakın üst tarafı küçülmüş oldu. Şimdi piyonumuzun üzerine bir küre ekleyelim. Bir küre aldım. Bunun da adımları bakın 18 olarak gözükmekte ve küre buradaki geometrik şekiller belli olmakta. Bunu sona kadar getirdiğimde daha düzgün hale gelmektedir. Şimdi bunu biraz küçülteceğiz arkadaşlar ve piyonun üzerine alacağım. Küçültme işlemi için şöyle bir şey yapabilirim. Shift tuşuna basıp küçültme işlemi yaptığımda 3 eksen içinde orantısal olarak küçültme işlemi yapılır arkadaşlar. Bakın, eğer ben bu işlemi Shift tuşuna basmadan yapsaydım sadece X ve Y eksenlerinde küçülme olacaktı. Z ekseni gördüğünüz gibi sabit kalmaktadır. Orantısal olarak küçültme işlemi yapmak için Shift tuşuna basıp herhangi bir eksende küçültme işlemini yapabilirim. Yaptığım işlemi geri almak için de buradaki geri al tuşunu veya klavyeden Ctrl Z tuşunu kullanabilirim arkadaşlar. Şimdi bu oluşturduğumuz küreyi piyonun üzerine alalım. Yukarı doğru taşımak için üçgeni kullanıyorum ve bunu 18 mm yukarı taşıdım. Tam orta noktasına getirmek için ikisini birden seçip hizala düğmesine tıkladım ve hizaladım. Şimdi arkadaşlar burada 1, 2, alttaki koni 3 ve el taban olmak üzere 4 tane katı nesne bulunmaktadır. Bunları tek nesne haline getirmek için hepsini birden seçip gruplandır dediğimde tek bir nesne haline, şekil haline getirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi ilk önce beyaz taşları oluşturmak için bunun rengini de değiştirelim. Bunu rengini değiştirmek için şekli seçtim. Ardından buradaki düğmeye tıklayıp buradan herhangi bir rengi seçebilirim. Bu rengi seçtim. Evet, piyonumuz hazır. Hemen bunu kenara alalım ve bir sonraki satranç taşımızı yapmaya başlayalım.
YouTube kanalımıza abone olarak bilimin renkli dünyasını keşfedin.